Almanya'nın başkenti Berlin'de kapılarını açan Toplumun Keşfi, Göbeklitepe, Taş Tepeler ve on iki bin Yıl Önceki Yaşam sergisi, insanlık tarihinin en eski yerleşimlerinden birini uluslararası kamuoyuna tanıtıyor. Serginin özellikle Göbeklitepe ve çevresindeki arkeolojik alanların turizmine önemli katkı sağlaması bekleniyor. James Simon Galeri'de kapılarını açan sergide, arkeoloji dünyasını heyecanlandıran seksen dokuz eser yer alıyor. kırk dördü ilk kez sergilenen bu eserler, insanlığın yerleşik hayata geçiş sürecine dair önemli ipuçları sunuyor. Açılışa Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Almanya Kültürden Sorumlu Devlet Bakanı Wolfram Weimer de katıldı. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, serginin özellikle Taş Tepeler Projesi kapsamındaki kazı alanlarının dünya çapında tanıtımına katkı sağlayacağını söyledi.
Göbeklitepe'de farklı tarihlerde bulunmuş olan e, ve heykeller, diğer kapkacak buluntular, günlük yaşam eşyaları e, çok güzel bir dizaynla e, sen e, James Simon e, Galeri'de, Berlin'de müzelerin bulunduğu ve sanatseverlerin kültür turizmi meraklarının sıkça ziyaret ettiği bir mekanda e, sergilenmeye başlandı. Almanya'da biliyorsunuz çok sayıda vatandaşımız da var, e, soydaşımız var ve Berlin'de beş yüz bine yakın Türk var. Bu yönüyle de serginin çok anlamlı olduğunu biliyoruz. Tabii buradaki amaç hem insanlığın ortak mirası olan bu eserleri dünyayla buluşturmak ama bir taraftan da şehrimize turizm yönüyle bir canlılık, bir hareketlilik oluşturmaktır. Bu meyanda hem Berlin'de oturan Almanlar hem de diğer ülkelerden gelip bu sergiyi görecek olanların, Avrupa'daki yaşayanların e, şehrimize, Göbeklitepe'ye, Karahantepe'ye, bütün Taştepeler projesine yoğun bir ilgisi oluşacağını düşünüyoruz. E, Türkiye e, Tanıtım Ajansı'nın, e, Turizm Geliştirme Ajansı'nın da T G A'nın da e, büyük katkılarıyla gerçekleşen bu etkinliğin ilimiz turizmine yansımalarının çok olumlu olacağını, bir ziyaretçi akınının başlayacağını ben öngörebiliyorum.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbeklitepe için iki bin yirmi altı yılında bir milyon ziyaretçi hedefleniyor. Serginin özellikle Avrupa'dan Karahantepe ve Taştepeler bölgesine ilgiyi artırması bekleniyor.
iki bin yirmi altıda ben Göbeklitepe'de bir milyon ziyaretçi rakamını yakalayacağımızı, gelecek yıllarda ise bu rakamın aşılmakla birlikte aynı zamanda yabancı turist oranının da giderek yükseleceğini düşünüyorum. Tanıtım, şehrin turizme hazırlanması ve altyapı eksiklerinin giderilmesi konusundaki adımlar bunu kendiliğinden getirecektir.
UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Göbeklitepe'yi konu alan sergi, on dokuz Temmuz iki bin yirmi altı tarihine kadar ziyaret edilebilecek.